Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere telefonumuzu nasıl mikrofon olarak kaliteli bir şekilde kullanabiliriz bilgisayarda onu göstereceğim. Evet, yapmamız gereken arkadaşlar size göstereceğim. İlk önce siteye girmek arkadaşlar. Voicechanger sitesine gireceğiz. WOMİC kısmından ilk önce bakın burada download kısmına giriyoruz. Şimdi birinci etapta telefonumuza Play'den WOMİC uygulamasını indireceğiz. Bekleyeceğiz. Daha sonra Install Runtime on PC, bunun için bir kodek yüklemesi yapacağız. Bu kodek yüklemesini yaptıktan sonra bilgisayarımızı kapatıp geri açmamız gerekiyor ama şu an bunu yaptıktan sonra hemen kapatmayacağız. Sonrasından da bunu indireceğiz arkadaşlar. Bakın tıklayalım. İndirmeye başlasın. Açacağız. Evet, buradaki bu kurulumu gerçekleştireceğiz. Ben de yüklü olduğu için şu an size burada yüklemeyi göstermiyor. Onarma kısmı var. Bunu yüklediğimizi varsayalım. Yükledikten sonra diyecek ki bilgisayarı yeniden başlat. Tamam, yapacağız onu diyeceğiz. Ve şimdi bununla ilgili son yüklememiz olan uygulamasını indireceğiz arkadaşlar. Uygulamayı indirip kurduktan sonra da masa üstümüze bu şekilde bir amblemi, sembolü gelecek. Şimdi telefonumuza bakıyoruz aynı zamanda. Telefondan da yüklediğimiz programı açıyoruz ve ekran şu şekilde gözüküyor. Zaten videonun başından beri gözüküyordu. Buradaki kısmı arkadaşlar şimdi bilgisayardan uygulamamızı açıyoruz. Böyle bir uygulama ortaya çıkıyor. Şimdi burada connection'dan connect yani bağlan diyeceğiz. Bağlantıyı biz Wi-Fi'den yapacağız. İki, yani bilgisayarın ve telefonun aynı Wi-Fi'ye bağlandığını düşünürsek tabii ki de böyle olması gerekiyor. Buradaki IP adresini girmemiz gerekiyor. Bakın buradaki IP adresi aşağıdaki 81.25 olan kısmı ellemiyorsunuz. Sadece üstteki kısmı buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Connect diyorsunuz ve bağlantı kurulacak. Ama şu an kurulmadı. Size de aynısı olacaktır. Çünkü telefonda da Moovit tarafındaki şu play butonuna basacağız. Waiting for connection yazacak. Bu şekilde yaptığımız zaman bakın direkt bağlantı gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili de uygulamaya girdiğimiz andan itibaren seslendirmemiz gerçekleşecek. Böylelikle telefonunuz bir mikrofon haline gelecek. Ben denedim. Ses kalitesi gerçekten iyi. Birçok mikrofona göre iyi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Artık telefonunuzu mikrofon olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar.